Nasıl barista olunur? Barista ne iş yapar? İşte baristalıkla ilgili bilmeniz gereken her şey. Kahve barmeni yani barista olmak gençler arasında son dönemin en moda işlerinden biri. Kahve zincirlerinin her geçen gün çoğalması da bu mesleği icra edebilecek gençlere duyulan ihtiyacı arttırıyor. Peki nasıl barista olunur? Baristalar ne yapar? Çalışma şartları nelerdir? İşte detaylar. Son zamanlarda artan kahve tutkusu meslek seçimlerini de etkiliyor. Bugünlerde gençlerin en gözde mesleklerinden biri de baristalık. Kahve sektörünün giderek yaygınlaşmasıyla bu alanda yetişmiş elemana duyulan ihtiyaç da büyüdü. Kahve konusunda uzmanlaşan baristalar günümüzde kolaylıkla iş sahibi olabiliyor. Baristalar kahve evinin, coffee-house, kriterlerine uygun, doğru kahveyi yapmakla yükümlüler. Kahve evinde satılan kahveden ve kahve ekipmanlarının kullanımından sorumlu olan baristaların işi kahveyi hazırlayıp sunmakla bitmiyor. Kahvenin kavrulmasından içilebilir hale gelmesine kadar tüm aşamalara onlar karar veriyor.
Örneğin,
Türk kahvesini ortalama bir nokta beş dakikada, espressoyu ise yirmi beş saniye gibi kısa bir zamanda hazırlamaları gerekiyor. Kahve evlerinin kültüründe yer alan samimiyet ve cana yakın tavır da baristalardan beklenen özellikler arasında bulunuyor. Baristalar, hangi ürünün ne kadar süre ısıtılacağı, bir ürünün yanına en çok hangi kahvenin yakışacağı gibi görevlerin yanı sıra misafirlerin mağazadan mutlu ayrılmasından da sorumlular. Peki her isteyen barista olabiliyor mu? Eğer hizmet sektöründe çalışmaya yatkın bir kişiliğe sahipseniz yani güler yüzlü, sosyal ve pozitif biriyseniz şansınız yüksek. Önemli kriterlerden biri elbette genç ve hızlı olmak. Genellikle fakülte ayırt etmeksizin yeni mezunlar tercih edilse de bu işi yapan öğrenciler de
bulunuyor.
elbette on sekiz yaşını geçmiş olma şartı aranıyor. Barista eğitimi nasıl alınır? Kahve zincirlerinin işe aldığı adaylara verdiği teknik eğitimlerde işin incelikleri detaylı olarak anlatılır. Kahve nedir? Kaliteli kahve nasıl yapılır? Sunum nasıl yapılır? Kahve çeşitleri nelerdir? Kahve hazırlama teknikleri nelerdir? Gibi bilgilerin dışında marka, servis, misafir ilişkileri ve koçluk da verilen diğer eğitimler arasında yer alıyor. Barista ne kadar kazanır? Aylık kazançları en az asgari ücret olan baristaların yükselme imkanına sahip olduğunu da
belirtelim.
Genellikle sınavdan geçerek önce maestroluğa yükselen baristaların maaşı tecrübeyle orantılı olarak artıyor ve önlerinde önce mağaza müdürü, ardında da bölge müdürü olmaya giden bir kariyer fırsatı bulunuyor.